Bir çeşit belge yönetim yazılımları ya da böyle belki dijital imza platformları var çok fazla, hani, sizin sektörde de kullanıldığını bildiğim.
Hı hı.
Bunların Türkiye'deki durumu nasıl? Yani kullanılma durumu nasıl? Verimliliği nasıl? Ya da duyduğunuz çok popüler olanlardan örnekler verebilirsiniz. Böyle bir sizi bu konuyla şey yapmak isterim, yüzleştirmek isterim.
<chuckles> Ya <chuckles> Türkiye gerçekleri.
Türkiye gerçeği.
Ya Türkiye'de de dünyada şimdi diyeceğim ki artık bu bulut sistemi, yani bulut sistemini kullanmayanı dövüyorlar. <chuckles> Yani zaten o şirket ayakta kalmıyor.
Doğru.
Ya da çok küçük bir operasyon olabilirsiniz. Yani büyük bir yapının, çünkü neden?
Evet. İmkânsız.
Biz her an bilgi elimizin altında olması gerekiyor. Yani öyle bir doğada yaşıyoruz biz şu anda.
Tabii ki. Sadece şirket değil bu arada. Bence birey olarak da öyle. Yani.
Tabii, %100. Yani eski fotoğraflara bir bakasımız geliyor.
Evet. Tabii ki.
Aslında Instagram'ın vs. de şeylerinden biri bu. Ne zaman neredeydim, ne yapıyorum?
Tabii.
Şimdi konumuza geri dönersek bu belgeye ulaşmak çok çok kritik. Bulut yoksa zaten ulaşamıyoruz. Daha sonrasında bu belge yönetimi zaten bunun ikinci aşaması. Türkiye'de bizim çok iyi olduğumuz noktalar var bununla ilgili.
Hıı.
Mesela işte online platformlardan sahibinden.com, e-imza, e-devlet üzerinden girdiğinizde gayrimenkulünüzü tanımladığınızda o gayrimenkulü hangi emlakçının kiralayabileceğinin iznini verebiliyorsunuz.
Artık gerçekleşti.
Bu artık gerçekleşti.
<chuckles> Evet.
İnanılmaz ama gerçek. Ve pazarda çok büyük bir şeffaflık getirdi, temizlik getirdi. Çünkü eskiden neydi? Birisi bir ilanı görüyordu. Sizin bir işte eviniz var, gayrimenkulünüz var. Siz sahibinden diye kiralıyordunuz. Sizin evinizi 3 farklı kişi çıkardı ilanı.
Peki.
Şu anda siz o yetkiyi vermediğinizde ilan çıkılamıyor. Dolayısıyla siz gayrimenkulünüzü pazarlayacak kişiyi e-devlet üzerinden seçebiliyorsunuz.
Hımm.
Paralelde dijital imzalar oldukça gelişti. Bir sürü noktada biz de dijital imzayı kullanabiliyoruz.
Evet.
Ve bu artık geçerli. Bu gerçekten büyük bir devrim niteliğinde. Çünkü daha önce ne yapardık? Biz işte alırdık evrakları giderdik, imzalanırdı, o kaşeler basılırdı, olmazsa olmazlardı. Fakat burada bizim geri kaldığımız nokta neresi derseniz de orada biz tapu tarafında bir çıt gerideyiz. Çünkü şu anda tapu devrini noter kanalıyla yapamıyoruz. Hala orada ıslak imza gerekiyor. Bu en iyi nerede derseniz şu anda Dubai bu konuyu çözmek konusunda oldukça agresif.
Hımm. Çünkü çok fazla inşaat sektörü, yani çok ciddi yatırımları da var bir yandan.
%100 ve orada işte o blockchain teknolojisine geçildi ve bu şey yolunda işte tapu devrinin dijital olarak yapılması yolunda önemli adımlar kaydettiler.
Hımm. Hımm.
Darısı başımıza.
Anladım. Evet, inşallah.
<chuckles>
<chuckles>